Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle tekrar fiiller işleyeceğiz. 60 kelimeye kadar fiil işlemiştik. Bugün 60 ile 70 arasında fiiller işleyeceğiz. Bakıyorum Facebook'tan YDS grupları olsun, diğer gruplar olsun harıl harıl İngilizce çözüyorlar. Yani tabii bu İngilizceyi çözerken mutlaka kelime gerekiyor. En azından 5-10 dakikalık ders çalışma molalarında YouTube'dan video izlenirse, izlersek sizin için, bizim için daha faydalı olur diye düşündüm. Ve bu şekilde fiillerin kendi mantığımla, kelimeleri daha doğrusu kendi mantığımla yorumlamaya çalıştım. En azından bir şekilde zihinde kalır ve bize yardımcı olur diye düşündüm. O yüzden bu kısa ön konuşmadan sonra tekrar sizlerle fiil konumuzu işleyelim. İlk fiilimiz, evet burada 4 fiilimiz var. İlk fiilimiz arkadaşlar compensate. Yani compensate manası telafi etmek. Compensate kelimesi, fiili nasıl anlayabiliriz? Arkadaşlar o com kısmını çoğu kelimede com var İngilizce'de. Benim dikkatimi çeken pensate kısmı var ya, oradaki pensate'deki pensa. Pensa, pense. Ben onu penseye uyarladım. Telafi etmek pense. Pense telafi etmek. Penseyi nasıl telafi penseyle telafi etmeyi nasıl birbirine uyum sağlayabiliriz? Tamir için anahtarı evde unutunca yanında taşıdığı penseyle telafi etti. Yani anahtar olmayınca penseyi kullandı. Hepimizde de vardır ya, genelde hepimizin anahtar çantası vardır ama anahtar çantasına verdiğimiz önemi içinde koyduğumuz anahtarlara vermeyiz. O yüzden bazılarını unuturuz yani. Ama pense her işi görür. Telafi eder. İkinci fiilimiz mistrust. Güvenmemek arkadaşlar. Orada mistrust'ta true var. Ortada görüyorsunuz. True kelimesi var. E'si yok ama olsun. O true bize anlam için yeterli. True ne demek? Normalde manası doğru. Trust ne demek? Güvenme. Mistrust ne oluyor? Güvenmeme. Yani zıttı. Mistrust güvenmeme. Trust güvenme. True doğru. Hepsi birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Kendisine ihanet edilmediğini düşünüyor. Edildiğini düşünüyor. Güvenmiyordu. Yani ihanet deyince bizim aklımıza gelen dizi neydi? Tabii ki ismini söylemiyorum. Geçelim üçüncü kelimemize.
Üçüncü kelimemiz arkadaşlar deserve. Biz bunu nasıl okuruz? Deserve. Hak etmek, layık olmak. Arkadaşlar deserve kelimesinde D'yi bir kenara koyalım. T'yi de bir kenara koyalım. Serve'yi de bir kenara koyalım. Şimdi D servet. Ne oldu? Yanına servenin yanına bir tane T getirdim. Servet oldu. Servetle layık olma arasında nasıl bir bağlantı kurabilirim arkadaşlar? Didinerek, çalışarak servet sahibi oldu. Hak ettiği yere gelmişti. İşte burada ben şey koymuştum. Sakıp Sabancı'nın resmini koymuştum. O aklıma gelip gelmişti ama burada neden çıkmadı anlamadım. Yani arkadaşlar bu deserve kelimesini görünce direkt Sakıp Sabancı aklınıza gelsin. Oradan da ne gelsin? Hak etmek, layık olmak arkadaşlar. Dördüncü kelimemiz admire. Hayran olmak. Admire'ı nasıl uyarladım ben? Adı Mir, lakabı Pir. İşin piri. Elinden her iş geliyordu. Herkes buna hayrandı. Elinden her iş gelen Türkiye'de sayılı isimlerden biri de Acun Ilıcalı biliyorsunuz. Benim de aklıma o geldi. İşin piri yani adam. Yani herkes de hayran. Arabalarına hayran, koleksiyonlarına hayran, kendine hayran. Yani adam biliyor işi. Admire, hayran olmak. Adı Mir, lakabı Pir. Hayran, admire. Sonraki kelimemiz arkadaşlar withhold. Withhold. Arkadaşlar bunu da bölelim. Çok uzun bir kelime. Bölelim. Öyle aklımızda kalsın. With neydi? Without neydi? Alıkoymak, saklamak. Peki parçaladığımız zaman hold neydi? Tutmak. With neydi? Beraber. Yani bir şeyi tutmak değil mi? Beraber tutmak, sarılmak manasında böyle alıkoymak, saklamak. Orada da resim koydum ama yani uygun resim bunu gördüm ben. Rehin alma, alı tutma, saklama, korsan hani o aklıma o geldi. Withhold, korsan, alıkoymak, saklamak diyoruz arkadaşlar. Sonraki kelimemize geçiyoruz. Sonraki kelimemiz consolidate. Consolidate artık nasıl okunuyorsa ben de doğru dürüst okumuyorum da önemli olan dedik sınavda bu kelimeyi görünce ne yapacağımız. Consolidate manası arkadaşlar güçlendirmek, pekiştirmek. Peki consolidate kelimesini görünce aklımıza ne geliyor? Oyun konsol geliyor tabii ki. Klavyede rakibini yenemeyince konsol ile güçlenmek istedi. PlayStation hepimizin vazgeçilmez oyunudur değil mi? Konsol kelimesi artık bazıları klavyede oynar, bazıları konsolla oynar. Klavyede oynayamayan ben konsolla oynayacağım der. Kendini güçlendirmiş olur yani. Oyununu pekiştirmiş olur. Buradan da bu manayı çıkarıyoruz arkadaşlar.
Sonraki kelimemiz incorporate. Birleştirmek, içermek. Incorporate'deki in kısmını çıkaralım. Corporate arkadaşlar. Corporate, kooperatif aklımıza geliyor. Kooperatif de nedir? Ziraatlar Odası kooperatifi rekoltenin artması için tüm kooperatiflerin birleşmesini istedi. Aslında çok basit bir cümle oldu ama önemli olan kooperatif kısmının, kooperatif kelimesinin birleşme ile, içerme ile alakalı bir faaliyetler bütünü olduğunu anlamak arkadaşlar. Gerisi mühim değil. Gerisi hayal dünyamızda saçma kalsın yeter. 8. kelimemiz arkadaşlar, fiilimiz urge. Zorlamak, ikna etmek. Arkadaşlar urge nasıl aklımda kalır bizim? Ya buna kenarına harfler koyarız. Ortada kalır urge kelimesi zorlamayla alakalı ya da bazı harfleri kendi manamızda, mantığımızda, hayal gücümüzde saklarız. İşte urge kelimesinde de urge'de ur kelimesi, ur kanser yani tümör. Kolundaki ur hareketini zorlayınca doktor ameliyat olması için ikna etmeye çalışıyordu. İkna etmek, zorlamak, ur, urge arkadaşlar buradan bunu çıkaralım. Yani illa da urge manası, urge'un bütün olarak anlamaya gerek yok. Oradaki ur kelimesini görünce illa kitabın yanında G olması lazım. Arkadaşlar kendinizi bu şekilde ikna edelim. Az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Evet, 9. kelimemiz react. React kelimesi hepimizin bilmiş olduğu bir kelime arkadaşlar. Günlük yaşamda da çok çıkan bir kelime. Reaksiyon, aktivite, reaktivite. Yani aktivite hareket demek. Reaktivite yeniden hareketlenme demek. Yani tepki demek. Tepki göstermek demek. Reaksiyon. Evet, Hababam sınıfının inanılmaz sahnelerinden biri. Değil mi arkadaşlar? Hocanın ismi aklıma gelmedi ama Şevket'ti galiba. Şevket Hoca'nın laboratuvar deneyi böyle sonuçlandı. Tabi patlayan kısmını ben ele alamadım. 10. ve son kelimemiz prevail. Yaygın olmak. Prevail'da pre kısmını arkadaşlar unutalım. Orada ne var? Yani pre kısmını unutalım derken şöyle. Pre İngilizce'de pre ile başlayan çok sözcük vardır. Çok fiil vardır. Ama orada önemli olan prevail, vail kısmı. Vail kısmındaki de o i ile l'yi ters çevirelim arkadaşlar. Vali. Vali nedir? Değil mi? Böyle herkesçe tanınan yaygın bir isimdir. Yaygın bir liderdir. Devletin otoritesini sağlamak için valileri eyaletlere gönderirdi Osmanlı zamanında. Şimdi de aynı şekilde illerde valiler var. Vali namı tüm eyaletlerde yaygındı. Yani yaygın olmak. Prevail neymiş? Prevali. Vali. Arkadaşlar umarım yardımcı olmuşumdur diyelim. Yine çalışmalarım devam edecek. Hepiniz hoşça kalın.